Şimdi bir kez daha anlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu ifade ne demek? F içerisinde fx eşittir 2. Şimdi ben buraya ne yazarsam sonuç 2 çıkar. 1 yazarsam. Şuranın ne olması lazım? 1. Çünkü f1 eşittir 2. O zaman fx neye eşit olacak? 1'e. Çünkü burası fx. Aynı zamanda 1'e eşit. O zaman fx eşittir 1'in çözüm kümesine bakıyorum ben. Şimdi fx eşittir 1 dediği zaman, fx eşittir 5 dediği zaman ne yapıyorduk? 1'i buluyorduk. Birden böyle x'e paralel çiziyorduk. Fonksiyonu kaç noktada kesti? 2. O zaman bunun 2 çözümü vardır diyorduk. Hangileri olduğunu sormuyor zaten bize. 2 çözümü var. Doğru. Gelelim buna. F içerisinde fx eşittir 1. Şimdi fx yerine yani şu içeriye ne yazarsam 1 oluyor. Bakın iki tane değerde 1 oluyor. Bir bunda bir bunda. Ben bunlara diyelim ki A diyeyim, B diyeyim. Yani fx eşittir A, fx eşittir B. Şimdi A, B dediğim sayıların ikisi de 2'den büyük. 2'den küçük. Çünkü A burada, B de burada. Fx eşittir A'yı bulmak için ne yapacağım? Buradan A'yı bulacağım. Paralel çizeceğim. Kaç noktada kesti? 2. Buna 2 kök geldi. B'yi buldum burada. Buldum çünkü A'dan da yukarıda bir yerde. Çizdim. Kaç kök geldi? 2. Toplamda kaç tane kök bulmuş oldum ben bunun için? 4 kök bulmuş oldum. Bu olmaz. Geleyim buna. Üçüncüsü. F içerisinde fx eşittir 0. Buraya ne yazarsam sonuç 0 çıkar? 2. Demek ki fx ne olacakmış? 2. Peki fx eşittir 2'yi nasıl bulurum? X'ten böyle paralel çizerim. Kaç noktada kesti?
Hocam sıfırda koysam olmaz mı?
1 noktada. Nasıl yani?
F sıfırda sıfıra eşit değil mi?
Tamam. Ama benim f2 eşittir 0. Tamam. Bir de ne eşit? Ha doğru. Buradan bir tane geldi. Doğru diyorsun. F0 eşittir 0. O zaman fx eşittir 0 olacak. Tamam mı? Yani şunun yerine ya 0 yazacağım ya da 2. 2 yazarsam bir çözüm geldi. 0 yazarsam bir çözüm geldi. Bunun da 2 tane çözümü varmış. Bir dakika. Değilmiş. C şıkkını bir daha yapalım. F içerisinde fx eşittir 0. Şimdi ben x yerine ne yazarsam 0 oluyor. 0 yazarsam 2. Yani fx eşittir 0 olacak. Fx eşittir 2. Fx eşittir 0'ı veren İki tane değer var. Gördün mü? Nedir yine onlar? X yerine 0 ve 2. Şu 0 ve 2. Fx eşittir 2'yi sağlayan bir tane değer var. 1. Yani bunun 3 tane çözümü varmış. Dediğin doğru. Güzel yerden yakaladın. 3 tane çözümü var. Bir tane değil. Bunun 4 tane çözümü var. Bunun 2 tane çözümü var. Şekilde O merkezli birim çemberde burası teta, burası eksi teta. BOC üçgeninin alanı. Birim çember diyor. Güzel. Bana ne lazım? Şurası teta ise şu uzunluk ne arkadaşlar? Şu uzunluk sinüs teta. Tamam mı? Şu uzunluk. Ondan sonra. O zaman şu uzunluk da sinüs teta. Taban ne yaptı? 2 sinüs teta. Yükseklik ne yaptı? Kosinüs teta ama önünde ne var? Eksi. Çünkü kosinüs teta eksi. Alanı bulmak için bunu artı haline getirmem lazım. Eksiyle çarpacağım. Bölü 2. Bunlar gitti. Eksi sin teta çarpı kos teta. Bir kez daha söylüyorum bak. Şu açı teta ise şuraya kadar. Ben bu noktadan dik indirdiğim zaman şu yükseklik ne olur? Sinüs teta. Şu mesafe ne olur? Kosinüs teta. Tamam mı? Yani bu noktanın koordinatı kosinüs teta. Şu uzunluk nedir? Eksi kosinüs teta. Neden eksi kosinüs teta? Çünkü kosinüs teta negatif. Teta 190'dan büyük ya. Kosinüsü negatif olacak. Uzunluk haline getirmem için pozitif yapmam lazım eksiyle. Bu yükseklik tabana bakıyorum. Sin teta sin teta 2 sin teta da taban bölü 2 bana üçgenin alanını verecek. Bunlar gitti. Eksi sin teta çarpı kos teta. Tamam mıyız? Tamam mıyız?
Hocam
Heh.
Hocam, Harun sen söyle.
şey hocam sin theta negatif olması gerekmiyor mu yani? Altta ya.
Uzunluk uzunluk. Burası. Şurası mı? O zaman 0 çıkar Harun. Nasıl yapacağız?
Hocam uzunluk.
Uzunluk. Bu uzunluk da sin teta. Bu uzunluk da sin teta. Anladın mı demek istediğimi?
Hocam ama biz şey anladım da ama şey biz mesela cos theta şey aldık. Eksi aldık ya niye?
Çünkü kosinüs negatif. Bak bana uzunluklar lazım.
Cos theta'yı.
Bana şu üçgen ya. Bak şimdi şöyle çizdim. Şu uzunluk ne kadar? Şu uzunluk ne kadar? Mutlak değer cos teta. Değil mi? Kosinüs teta burada ne? Kosinüs teta eksi. Mutlak değerin dışarısına nasıl çıkar? Kosinüs teta diye. Bu uzunluk ne kadar? Sinüs teta. Bu uzunluk ne kadar? Bununla bu birbirine eşit. Burası da sinüs teta. Sen alttaki açıya göre bakıyorsun. Eksi sinüs teta diyorsun da bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Yukarıdakini sinüs teta aldım. Aşağıdaki de sinüs teta olacak. Tamam mıyız?
Tamam.
Bu az önceki soru zaten. Çarpımlarını soruyor gene. Ne yapacağım arkadaşlar?
Hocam bunu çözdüm, istiyorsanız geçebilirsiniz.
Çözdün mü? Güzel. M1 pozitif reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde birinci doğrunun eğimine çözdün mü?
Bu da aynı şekilde. Hı hı.
Bunu az önce çözdük. Bunu az önce Ahmet çözdüm demişti. Gelelim buna. ABCD dikdörtgeni şekildeki gibi eş küçük dikdörtgenlere ayrılmıştır. Mavi boyalı bölgeyi içine alan kaç dikdörtgen vardır? Şimdi ne demiştik bu soruda? Mavi bölgeyi içine alması için dikdörtgenin en az bu olması lazım. Bundan daha büyük olabilir mi? Olabilir ama daha daralamaz. Şimdi dikdörtgen oluşturmak için bana ne lazım? İki tane paralel, iki tane de dik lazım böyle. Şimdi bu iki paraleli seçmek için yukarıdakine benim kaç seçeneğim var? 1, 2, 3 tane. Şu üçünden birinde olmak zorunda bir kenarı. Alt kenarı şu ikisinden birinde olmak zorunda. Soldaki kenar şu ikisinden birinde olmak zorunda. Sağdaki bu üçünden biri olmak zorunda. Tamam. Neden? Yoksa başka türlü bu mavileri içine alamam. Totalde kaç seçeneğim var? 3 kere 2 6, 12, 3 ile çarptım 36. Anlaştık mı? Bu permütasyon, kombinasyon, olasılık sorusu arkadaşlar. Tamam mıyız? ABC birer dar açıdır. 1 bölü 2 ile 1 aralığında. 1 bölü 2 neyin sinüsü? Sin 30. Bu ne?
Hocam biz bu soruları daha önceden çözmüştük.
Heh. Çözdük değil mi? Ben de öyle hatırlıyorum.
Evet.
Burada ne diyeceğim? A artı B 90 ile 30 aralığında.
Hocam bu soru çözülmemişti.
Tamam mı? Kosinüs A artı C'de 1 bölü 2. Bu ne? Kosinüs 60. Bu ne? Kosinüs 90. Tamam mı? Kosinüs 90, 0. O zaman ben A artı C'yi nasıl yazacağım? A artı C 60 ile burada eşittir yok. 90 aralığında. Bana ne lazım? B eksi C lazım. O zaman şu aşağıyı ilk önce eksiyle çarpacağım. Tamam mı? Aşağıyı. Yani yukarıdakini aynen yazıyorum. 30 A artı B 90. Aşağısı da eksi 90 eksi A eksi C. Ondan sonra şurada eşittir var. Burada da eksi 60. Toplarsam A'lar gitti. Ortası ne oldu? B eksi C. İkisinde de eşittir yok bu sefer. Burası ne yaptı? Eksi 60. Burası ne yaptı? 30. Eksi 60'tan 30'a kadar en küçük alabileceği değer eksi 59. En büyük değeri 29. Bu aralıktaki bütün tam sayıların toplamını soruyor bana. Nasıl yapıyorduk? Önce son terim eksi ilk terim bölü 2, bölü 1 artı 1'den terim sayısını buluyorduk. 1 1 artıyor bunlar. Sonra son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısından da toplamlarını buluyorduk. Tamam mıyız?
Tamam.
Hocam hocam önceki videoda yani böyle yapmıştınız ama çıkmıyordu.
Ya böyle yapınca çıkması lazım. Buradan çıkan sonuç neyse doğrudur. Sonuç yanlış olabilir, şıklar.
Galiba 1335 çıkıyordu.
İşte öyle bir şey çıkıyordur ya, yani doğru 1300 zaten eksi çıkması lazım sonucun. Orada bir yerde işlem hatası yapmış olabiliriz. Neden? Çünkü artı 29'dan eksi 29'a kadar olan sayıları toplayınca birbirini götürecek, 0 kalacak. Aslında eksi 30'dan eksi 59'a kadar olan sayıların toplamını istiyor benden. Anlaştık mı?
Tamam.
İşlemleri yap. Negatif çıkması lazım. İşlem hatası yapmışızdır bir yerde en fazla. Bir malın alış ve satış fiyatına ait grafik verilmiştir. Satışı bu, alışı bu. Bu satıştan zarar edilmemesi için satış fiyatı en az kaç lira olmalıdır? Kim söyleyecek? Önce doğrunun grafiğini denklemini yazalım. Y eşittir. Eğim ne? 3 bölü 2. Eksi ama sola yatık. Ondan sonra artı 36. Öyle değil mi? Bu bana neyi veriyor? Satış. Ondan sonra alış. Alış ne? X. Bizden neyi soruyor? Zarar edilmemesi. Zarar edilmemesi ne demek? Satış eksi alışın büyük eşittir 0 olması lazım. Satış ne bu? Yani eksi 3x artı 36. Alış ne bu? Bunun büyük eşittir 0 olması lazım. Yani 36 kaldı burada. Büyük eşittir. Eksi 4x karşıya attım 4x. 9 büyük eşittir x. O zaman x'in alabileceği maksimum değer kaç oluyor arkadaşlar? 9. Bize satış fiyatını soruyor. Y'nin o zaman alabileceği değer ne oluyor? Eksi 3 çarpı 9 artı 36'dan 27, 36'dan çıktı 9. O da 9 lira. Bize satışı soruyor ama. Yani y'yi soruyor. Unutmayın. X'i bulur bulmaz işaretlemedik. Satışı soruyor bize. Anlaştık mı? Bunun parabolle ilgili bir sürü örneğini yaptık. Aynısının doğrusal grafikle ilgili örneği. Parabolde de hatırlıyor musunuz? İşte alış fiyatı x lira olan bir malın satışı eksi x kare artı 8x artı bilmem nedir. Bu satıştan zarar edilmemesi için ya da kar edilmesi için ne olması lazım falan filan diye. Aynı mantık. Ne? Ne yapacağız? Mutlak değer x eksi 2. Ben buna t diyeyim. Şu noktaya. Tamam mı? T'ye eksi 3. 5'e 1. Bu x arasındaki uzaklık neymiş? 5 birim. Nasıl hesaplarım bunu? T eksi 5'in karesi. Ondan sonra artı eksi 3 eksi 1 eksi 4 karesi 16 eşittir. 5'in karesi 25. Buradan t eksi 5'in karesi 9 çıktı.
T eksi 5 3 olabilir. T eksi 5 eksi 3 olabilir. Buradan t ne çıkar? 8. T ne çıkar? 2. Sonra ne yapacağım? Bunu tek tek x eksi 2'nin mutlak değeri 8'dir. X eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Buradan x 4 gelir, 0 gelir. Buradan x 10 gelir, eksi 6 gelir. Değerler toplamı ne yapar? Eksi 4, 4 daha 0 yaptı. Anlaştık mı arkadaşlar? Size şunu sormamış da. Bakın. Karesi pardon. Karesi artı 16 eşittir 25.
Hocam
İki nokta arası uzaklık formülünü buraya yerleştirmiş. Efendim?
cevabı D diyor.
Hocam Deniz'i zaten siz işlem hatası yaptınız büyük ihtimal.
Bence de. X eksi 2 bakalım. Eksi 5 3 olabilir. X eksi 2 eksi 5 eksi 3 olabilir. Buradan mutlak değer x eksi 2 8 çıktı. Mutlak değer x eksi 2 2 çıktı. Buradan x eksi 2'ye 8'e eşitlersem x 10 çıkar. Eksi 8'e eşitlersem eksi 6 çıkar. 2'ye eşitlersem x 4 çıkar. Eksi 2'ye eşitlersem x 0 çıkar. 10 eksi 6 4. 4 daha 8 yapıyor. İşlem hatası. En sonda yapmışız toplarken işlem hatasını. Tamam mıyız?
Tamam hocam.
C noktası y eşittir x doğrusu üzerindedir. BC ile AO birbirinden paraleldir. 6'ya 1, 5'e 3, OC'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar birincisi ben şunun eğimini bulabilir miyim? Orijinden ve bu noktadan geçtiği için şurası 1, burası 6. Şunun eğimi ne? 1 bölü 6. Buna paralel olduğuna göre bunun eğimi ne? 1 bölü 6. Eğimini biliyorum. Bir tane noktasını biliyorum. Bunun denklemini yazabilir miyim? Yazarım. Nasıl yazarım? Y eşittir 1 bölü 6x. Ondan sonra 5'e 3'ü koyunca sağlaması lazım. 3, 5 bölü 6, 18, 13 bölü 6. Bu doğrunun denklemi. Bununla kesişim noktasını bulacağım değil mi? Nasıl bulurum? Aşağıya eksiyle çarp. Ondan sonra buradan kesişim noktalarını yani C noktasının koordinatlarını bulursunuz. Anlaştık mı bu soruda? Hepiniz zeki çocuklarsınız, yaparsınız diye tahmin ediyorum. Bakayım da sizin kimler varmış. Yaparsınız. Var mı ben bundan sonrasını getiremem diye?
Yok. OABC dörtgeninin alanı 64 birim karedir. CBBA'ya eşit. Bunlar birbirine dik. B noktasının koordinatları toplamı. Nasıl bulacağız bunun alanını? Bir bakalım. Şimdi şuradan bir ayırsam. Sonra şu mesafeye y diyeyim. Şu mesafeye x diyeyim. Alanı nasıl bulacağım? Şimdi B noktasının koordinatlarını bilmiyorum. Şurası x çarpı y bölü 2. X çarpı y bölü 2. Ondan sonra şu B noktası için yazayım. Şimdi şu doğrunun eğimi başka ne yapabiliriz? Herkes burada mı? Bir işaret verin. Kopanlar varmış derste.
Buradayız hocam.
Tamam. Ben kopmamışım yani. Güzel. Şimdi ne yapacağız burada? Fikri olan var mı? Ben bu soruyu çözdüm ya, hatırlıyorum. Ben bu soruyu çözdüm, hatırlıyorum ama nasıl çözdüğümü hatırlamıyorum.
Hocam C'den A'ya şey çizsek.
Ne?
Tabii iki tane dik üçgen olur. Fikir.
Fikir de. Ha, 10 dakika kalmış fizik dersine. Tamam, müthiş yerde bırakıyoruz arkadaşlar. Tam benim çözemediğim soruda. Geri kalan soruları size kaldı. Yarın zaten.